Mesaj mı spam?
İlk W açtım.
Ha iyi hadi bakalım. Oğlum ben niye tersim düzeldim?
Gel seni öpüp öyle gideceğim. Abim.
Allah Allah ya, o işe bak sen ya. Gel bakayım öp. Nasıl öpüyorsun reis?
Öptüm ya.
Öpme gel. Ben de öpeceğim gel, ben de öpeceğim. Ben de öpüyorum. Gel. Öptüm reis. Gel bir daha, gel bir daha öpeceğim, gel
İğrenç.
Kulağım yok.
bir daha öpeceğim, gel gel. Gel.
Hayır.
Öptüm hadi Allah'a emanet. Göt sikerim yazmış birisi. Anca elini sikersin. Ama minyonlar niye harekete geçmedi? Keşke Allah'tan başka bir şey isteseymişim, oynat. 4000 tane insan evladı. Kardeşlerimsiniz. Hepiniz, hepiniz my biradersiniz gençler. Seks. Acaba bu işin sonu nereye gidecek? Çok meraklardayım.
Bende bu.
Aa, Malpita var. Ula oğlum ne oluyor amına?
Bir tane daha. Bir tane daha.
Burada
Tamam, let's go.
bu acaba sövecek mi? Aa, sövecek.
Subhanallah sövmedi oynat. Oo 6'da 6 milyon yaptım. Birader. Anne anne. Abi saçım çok uzun. İstersen götüne sokayım. Ananın amına sok. Ajan manyak. Nike bak orospu çocuğu. Anan da manyaktı zaten. Annesi kalıp sabun.
İki olacağım şimdi, girebilirsin.
Keşke ben de olsam.
Keşke ben de 2 level olsam.
Dur.
Burcu 2 level erkeklerden hoşlanıyormuşsun. Ananı sikeyim ne yaptım ben oynat.
Evet genelde gerçekten iki level fetişim var.
Ben şu an 2 levelim.
Öyle mi?
Neyin var?
İki level fetişi.
Yapma ya level. Amına sıçtım. Ya no! <laughs> Öldü. Güzel güzel. İyi. Kıyaklı başlangıçlardan. Evet kimse cevap vermedi. Kimler izledi Exxen'de? Mısın? Yaparım birader.
İsteğe bak.
Aha aha aha. Ha, tamam bizim adammış. Gerek yok şu an gelmesine ama.
Oynat.
Oh, wow, wow.
Hayır şu an.
Ha.
Klientten engelleyebilirsin. Şu anda zor. İmkan yok.
Ananı avradını oynat.
Bana diyor ki yayındayım 1000 RP atacağım ismimi söyle geri zekalı.
Tamam.
Sinir oldum.
Tüm bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun yani. Bilin, bilin diye söylüyorum sadece.
Tavuk döner Bursaspor'da yenir.
Yarrak Bursaspor'da iyidir. <laughs> Kıyak.
Serkan abinin tipi geliyor aklıma amına.
Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Ulan ben bu yayın bir dakika bir şey daha yapmak istiyorum şöyle artı gönderi gönder olarak da paylaşacağım.
Mustafa'cığım sana çok güzel bir haberim var aşkım.
Gel gel Ozan.
O E atacak ya. Oraya zorlamaya gerek yok. Şöyle ben bir Q bakayım.
Ulan Instagram'da post attım lan yayınımı, inanılmaz bir şey. Niye böyle bir şey yaptım acaba? Oha. TV slash Hazreti Yasuo. Oha.
Gel bana gel.
Kaç direkt buradan çıkmak lazım.
Aa, ağzıma sıçtılar benim.
Önündeyim ben, rahat takıl. Ha, boş yapıyorlar şu an ya. Dümdüz bir boş ya.
Annen de boş yapıyor.
Aynen.
Hepsi boş zaten ya. Bir tane adam gibi oyuncu yok şu karşımıza gelmiyor ki birader. Şöyle dişli rakip lazım bize ya. Böyle kaldırıp indirip yan yatırabileceğim. Sallayıp böyle oynatabileceğim. Annesiyle cinsel komaya girebileceğim.
Aa, burada boku yiyen tayfa direkt.
<laughs> Cinsel koma ne amına koyayım.
Abi bize
Benim bir şey sorabilir miyim? Bak çok kıyaklı bir soru soracağım.
Tabii yavrum sor.
Fizz'in ultisini yedikten sonra neden benim içime girdiğini söyler misin?
Oyna oynat.
Ozan sus.
Ozan'a niye sus dedin? Canım yavrum.
Adama double kill verdik durduk yere.
Kızdım.
Allah Allah ya.
Bir şey diyeyim mi? Sen orada bir dakika bize dört kişi mi ne girdiler? Sen orada yaşayabileceğini mi düşünüyordun?
Ben gayet oynardık diye düşündüm ama en
Hayır oynayamaz. Geliyorum.
Oynat! Seks. Amına koyduklarım.
karşı takım kalın geldi biraz ya.
Malphite'a da ben kalın geldim birader. Oynatıyorum şu an. Annesini cinsel tacize maruz bıraktım. Ananı karını sikeyim onu oynat.
Ya of.
Kesemiyor muyuz burayı?
Bu çocuk Allah'a emanet olur kaçar beyler. Tamam. Niye sikiş yazıyorsunuz? Bu ne amına koyayım? Birinin mavisi artık yok.
Oyunu oynat. Base atmadan burada takılır mıyım? Malphite anamı sütümü sümüğümü götten siker gibime geliyor.
Biz çok kastı ya.
Onun anasını kasarım.
Bak bak ne yazmış gel gel.
Ne yazmış bakayım?
Mustafa'cığım sana çok güzel bir haberim var aşkım.
Neymiş o? Neymiş o birader? Güzel haberleri, kıyaklı haberleri severim. Serap 5 lira yollamış. Mustafa'cığım sana çok güzel haberlerim var aşkım demiş. Ne diyorsun oğlum amına?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? <laughs> Baba kızgın oynat. Neymiş o?
Gel gel.
Hamileyim.
Ne? <laughs> Serap şşş. Öyle bir şey yok. Bir dakika bir dakika, hamileyim yazmış. Öyle bir şey yok. Kesin erkek bu göt. Ki Teo Berk 31 31 yine sıcı mıcı trollüyor bizi bence. Öyle tahmin yürütmekteyim. Ben de hamileyim Burcu.
<clears throat> Kimden?
Böyle giderse babandan. <laughs> Hamsi çocuklarım olacak.
Hamsi tenha.
Tenha hamsi.
Tenhalı ke. <laughs> Tenhalı kekim.
Baban diyecek tenhalı kekim diyecek baban bana. <laughs>
Vallahi.
Malphite nerede lan? Adamın ağzına sıçtım, artık görünmüyor ortalıkta pezevenk.
Lane yine gelmiş. Şaşırdık mı? Hayır.
Bir şey abi delireceğim ya.
O ne lan amına soktu.
Karşısı 5 ya büyük ihtimalle normal ya.
Amına koyacağım şimdi Lee Sin gibi. Ne? Ay double double ananı sikeyim. Double bump Malphite'e gitti. Ya rahilik birader, topuklayıp kaçın, direkt kaçın. Direkt kaçın. Aha.
Direkt girelim mi oraya ya?
Arkadaşlar LoL'ü kimin sayesinde sevdiniz? Biraz onu konuşalım mı?
Senin sayende.
Peki ben TikTok kimin sayesinde sevdim sence? Canım kardeşim Uçuk sayesinde. Hz.Yasuo hayranı 7 lira göndermiş abi, son fotoğrafıma yorum atar mısın? Olur, seni çok seviyorum. Instagram Emir Kazan tabii kardeşim.
Aha listim burada gel.
Instagram amını yerim senin. Senin diyorsunuz kardeş kokulularım benim, oynat. Çok sağ olun arkadaşlar, canım kardeşlerim. Oyna oynat.
Asiktir. Pardon pardon özür dilerim.
Pardon. Pardon. Ben gideyim de şuradan vadinin alametini alayım.
Ay. Benim
O çocuğun ikinden belliydi zaten böyle bir şey olacak. Oynayacaktık direkt ya.
Rakan AFK rapor edersiniz ne lan? Sen AFK mı kaldın?
Bir taş attım pencereye tık dedi, anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay, anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay.
Abi annene Mustafa
İnanmazsan gel yukarı bak dedi, armutun alda kızı balkonda sallanır vay vay. Şeker yemiş dudakları ballanır vay vay. Atalım mı Arap kızı atalım mı vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı vay vay.
Öyle oğlum ya.
Aa, terbiyesiz cümleler sarf etme cucuk be.
Burcu, bu hayatta kazanmak da var, kaybetmek de var. Bu oyunu kazanmışız, kaybetmişiz çok bir önemi yok. Nasılsa ben senin kalbini kazanmadım mı?
Evet.
Sen de.
Canım abim.
Canım abim diyen ağzını yüzünü var ya çatır çutur.
Teşekkür ederim.
Enes Batur.
Bak bak ne yazmış gel gel.
Ne yazmış birader?
Abi anneme muz sokar mısın?
Yarraydık, başladık yine.
Baran lütfen sus artık.
Abi anneme muz sokar mısın? Abi anneme muz sokar mısın? Aa başladık yine. Oynat. Şu kulenin altınlarını alayım da bari oynat. Aa midde sikiş var. Katerina. Oy! Oy! Kıyaklı oynadı Katerina da yine de götten yemesine engel olmadı bu kıyaklı oynayışı bence.
Bak bak ne yazmış gel gel.
Ne yazmış birader?
İyi yayınlar Mustafa abi, seni uzun zamandır takip ediyorum.
Eyvallah canım kardeşim benim.
Onur Hoca'ya saglam bir sover.
Seks.
Misin hayatımı mahvetti.
Kim o mahvetti ya hayatını? Mahvedenin hayatını sikerim birader. Emirhan 31. Teşekkür ederim kardeşim benim. Donasyon için eksik olma. Şimdi şunu bir götten bir zoom zoomlayalım birader.
Biz hayır lan biz iyi mi gidiyoruz kadınla? Biz iyiydik de çok girdiler ya bize.
Amına sıçtım! Ulan yuh be. Ya ben onu kesiyorum o beni kesiyor. Bir şeyler oluyor ben anlamıyorum ya. Ne sikim Sonic Track bir oyun olmaya başladı bu. Ben anlam veremiyorum ki, oynat. Vur, vur hançeri kalbime alev alev yansın. Fazla derine inme. Burcu orada sen varsın. Oh, oyna oynat.
Ya çok tatlısın.
Canım. Sen de çok tatlısın. Üzümlü kekim. Sana üzümlü kekim diyebilir miyim? Nasılsa kardeşinim.
<clears throat>
Hı?
He?
Yok bir şey, tamam boş ver. Hep bütün kızlar aynı zaten.
Bir şey diyeceğim, bir şey okuyordum. Üzümlü kek dedin, devamını duymadım, özür dilerim.
Boş ver boş ver. Boş ver. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar sik ağzında onlar. Şey pardon. Neredesin lan orospu lisin? Geliyorum, midlaneye geldim. Gelin. Anal şov yapalım.
Beni salabilirsin bottan.
Bak bak ne yazmış gel gel.
Bir de koşabilirsin sen.
Ne yazmış birader?
Ben farm alırım.
Brom, sorar misin Burcu'nun Cucuppeli Ahmet Hoca ile bir akrabaligi var mı?
Ananı karını oynat. Aha. Aha peynir ekmek tabağı oldum amına koyayım. Teoberk 31 31 5 lira atmış. Brom sorar mısın Burcu'nun Cucuppeli Ahmet Hoca ile bir akrabalığı var mı? Kanka o Cucuppeli Ahmet Hoca değil.
<laughs>
Cübbeli Ahmet Hoca o.
Bu arada.
Gel. Alo. Alacağız.
Geldim bebek, geliyorum.
Yarrağı
Pus bekle burada. Bakalım götten yiyen kim olacak bu hikayede. Ananın amı of.
Ah be ya.
Üf. Ağzımıza sıçtılar yemin. Neyse Lulu'yu kestik en azından, oynat. Ben dedim abi alev ejderini olmaz yani, beceremeyiz diye.
Ama bir şey yok. Bir şey diyeceğim ama şey var, Ezreal var.
Katerina yarrağıydı.
Bak bak Pentakill Yasuo'ya bak.
Salak.
Aman ay özür dilerim.
Pentakil. Mal orospu evladı Pentakil. Aa! <laughs>
Ya bunlar ne yapıyor ya?
Ne yapıyorsunuz orospu çocukları, ne yapıyorsunuz?
Bak ağlayacağım şimdi.
Gerizekalı ordusu ya.
Ozan ya, Ozan ya.
Baronu bıraktılar.
Baron gitti ya.
Ozan kafatasını sikeyim birader senin.
Bana gitmedi ya. Abi ben adamı kestim. Bana niye sövüyorsun amına koyayım?
Olsun yine de kafanı sikmek istedim belki. Amına koyayım ekmek kafalı piç.
Ben geliyorum. İkimiz baronu alabilir miyiz acaba?
Yani alırsınız oynar. Balık report.
O filmi hangi şeyde izliyoruz kategoride?
Netflix.
Yüksek ihtimalle.
Sex Education. Elite.
Ne yapacağız şimdi?
Biz ne yapacağız bilmiyorum ama onlar bizi yapacak.
Hayır ya, kazanacağız ben.
<laughs> Hamsi report yazdılar.
Bak bak ne yazmış gel gel.
Oyna oynat.
Abi iyi yayınlar, rica
Maloç. Abi
Çok iyi.
etsem Ali Balantekin'e iyi bir söver
bendim salak orospu çocuğu. Tarzı.
Abi neşleyebiliriz şu an ha.
misin?
Aa şey geldi.
Çok iyisin abi.
Lee geldi. Ona da
Onu da kestik ya.
Amına soktuklarım.
gireceğim.
Hadi.
Abi Neş abi acil acil acil.
Ananın amı oluyor.
Aynen geliyorum.
Çok iyiydin, tebrik ederim.
Tam bir oyun.
Abi.
Sen var ya sen, senin sayende ama ha. Yerim lan senin. Tüylerini yerim.
Teşekkür ederim. <laughs> Ayıp oluyor biraz.
Baronun amına koyduk yalnız ha.
Hmm.
Abi Malphite ultisi bir anda kafamıza çakabilir.
Evet. O klasmanı bildim.
Hayır. Hayır. Aldık aldık.
Ben şöyle köyü atayım da.
Sorun yok.
Oynat.
Mis gibi hemen kaç.
Oynat! Nasıl taşınır oyun oynat.
Dedim ama bu Ozan götümü götümü açarım dedi. Ben çıkarım o sırada.
<laughs> Bir tık bok sezdim ben burada.
Ketçap, mayonez, domates klasmanı.
Ne yapalım?
Domates kabuğu klasmanı. Sen de gel benimle yavrum gel. Bu oyunu winledik bu arada.
Ejder'e kaç dakika var?
Nasıl oyun kazanılır? How to play hamster iyi oynat. Arkadaşlar bir dondurma limonu hak etti bence.
Aha nasıl çıkıyorlar orospu çocukları?
Ananı sikeyim öl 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 öl. Hemen ejder, hemen ejder, hemen ejder.
Yardım. Yardım.
Anasını siktik oyunun oynat.
Şey var, Fizz var, Fizz var.
Fizz var, Fizz var. Fizz var ya üçünüzü de götten, pardon Burcu hariç.
Korkuyorum. Buradayım.
Aldınız onu, aldınız onu. Seks.
Maymunu da keselim ya.
Gel gel şey.
Ne yapıyor ya bu?
Maymun pornosu. Oy!
Ananı sikeyim.
Oy! Bir dönüp bir hardcore. <laughs>
Helal. Mal şako, aferin.
Mal şoku aferin.
Bir aferin hak etti ama reis.
5000 kilo rakan. 5000 kilo rakan.
<laughs> 5.
Oynat. 5000 kilo rakan.
<laughs> Ama neyi 5000 kilo?
Uvu. Uvu. 5 ton. <laughs> 5 ton yazdı.
Orası bu çocuğu şako.
Uvu. Orası çocuğu evet ama yatarken menzili kısalıyor.
Bu kesin 40 kilo bak. Bu kesin 40 kilo Berkcan.
Evet. 40 kilo sabahtan akşama kadar bilgisayarın başında 31 çekip hayattan hiçbir beklentisi olmayan yarrak kafalı cyberpunk hayranı bir yarrak kafalı bence. Ne sövdüm amına koyayım herife be. Adamın hayatını siktim birader.
Çok sinirlisin.
Sabahtan akşama kadar TikTok'taki amgöt açan karıları izliyorum oynat.
Evet. Gel gel sana şey vereceğim.
O klasmanda. Bir tahsildarı ananı karını oynat. Aklım çıktı amına koyayım.
<laughs> Ama dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Ölme.
Bana bir el kol bir şey artık ya. Bu 1 ve 2
Sen ölürsen yaşayamam.
Ya senin orada ne işin var amına koyayım şimdi?
kıstırdılar abi beni.
Tamam. Gel gel buraya pusalım.
Ultisi yok, heal yok, exhaust.
Amına koyduğumun oynat.
<laughs>
Nasıl annelerini yediler götten. Gel yavrum.
Evet. Geldim. Aha burada bizim
Hardcore anal klasmanı.
Malphite ultisi var abi.
Hiçbir şey olmaz. Bir kilolu kişi var.
hiçbir şey olmaz.
Bir kilolu kişi var.
Aynen. Aynen öyle.
Senin annen düzgün konuş Burcu. O ne lan amına koyayım.
Gelsin gelsin. Senin arkanda ben varım.
Reis ananı karını oynat.
Ölüş tayfa abi.
<laughs>
Aynen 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 aynen. Bana sok, bana sok, bana sok. Bana sok.
Bana da aynısını yaptı abi botta.
Hiç sıkıntı yok.
Ananızın amı. Güzel güzel. Çok iyisin Burcu. Aynen böyle yavrum. Böyle ultiyi böyle benim göt deliğime doğru yerleştir ki oyunu kaybedelim. Oyunu oynat.
Özür dilerim.
Ha, baba burada, sıkıntı yok.
Oyna. Oo, bitti oyun lose. Tamam. En azından biraz ümitlenmiştik. Oynat. Birader. Senin için oyun için seni mi kıracağım? <laughs> Senin için oyunumu kıracağım. <laughs>
Şurada ne yapıyor bunlar?
Seni. Gel.
Ejder mi var?
Ejder var bak. Bir dakika. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakikası varmış, tamam. Rakan yemekleri çiğnemeden mi yutuyorsun yazdı. <laughs> Şako.
<laughs>
Lan anlamını çiğnemiyor yazdım, oynat. Anneni genelde tek lokmada yutuyorum. Yazmış bak, gel gel. Ne yazmış, gel gel. Şimdi şuraya pusalım gel.
Ben bir totemliyim.
Bak şimdi. Götten zum zum var burada, iyi izle.
Hı.
Yokmuş. Şurayı ben bir 16 level olayım.
Burada ne yapacağız?
Buraya alayım, 16 level olmam lazım. Gel yavrum. Şimdi buraya pus bak, bekle. Şimdi nasıl o zaman ekmek.
Abi ben oradan gideyim, siz orada kalın. Zaten bana hep 5 kişi geliyorlar amına koyayım, keselim.
Aynen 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 aynen. Aha bak Fizz burada. Balık balık hamsi pornosu burada, bak şimdi izle.
Bak şimdi maymunlar ise bana koşacaklar yine abi.
Baba baban geldi. Aynen aynen.
Ben şöyle salak tarzı bir bot lane'i pushluyormuş
Buradalar. Ne
Aynen aynen.
gibi yapayım.
yapacağız? Aa, ejdere girecekler.
Takılın.
Ejderha daha var, 53 saniye var bak.
Giremez. Hayır, 50 var.
Oo şimdi bak bak şimdi bak, iyi izle. Lee Sin direkt buraya gelecek. İyi izle.
Hı.
Sen devam et, sen devam et, sen devam et.
Yani sikilmeyelim abi burada bir anda.
Ananı götten.
Ay totem attılar.
Totem attılar.
<laughs> Gördüler. Ne yapalım?
Ay ay, bu sefer ayıktılar mevzuyu ya, fark ettiniz mi?
Ben giderim, ultim var.
Bu sefer ayıktılar. Helal amına koyayım. 10. kez de bu sefer siktirmemeyi becerdiler kendilerini. Aha bizim Katarina.
Burada ya bu mal Katar'ın.
Şimdi gel buraya. Gel buraya, gel buraya gel. Ne yazmış, gel gel. Sen şimdi bize doğru çek.
Hmm.
Bana doğru çek, bana doğru çek, bana doğru çek.
Bana çekecekler abi bir şey burada.
Sana burada evet porno çekecekler orada sana bir çıtırından. Bak Malphite'ları yok ya, ona göre oynayabiliriz. Burcu iyi oynar mıyız, ne diyorsun?
Hı. Oyna.
Hazırsan go'layalım.
Yolayalım.
Üf. Ama öyle erken basmayaydın onu be yavrum.
Bir şey basmadım ki.
Ejderha geldi. Kule götten yedi bizim.
Şaka 31 çeken tayfada abi.
Evet evet.
Buraya girmek şart ve farz abi, haberiniz olsun.
Onanın amıymış. Yavrum biz bence uzaklaşalım.
Of, çok vuruyor ya.
Evet evet.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Abi arkadayım abi.
El kol.
Bir şey yapabilir miyiz?
Flash'ım da yok ki amına koyayım.
Taptan oyun bitiyor X'te.
Alttan oyun bitiyor X'te. Tamam bu burayı kaybettik Burcu.
Ben bir base'e çıkmıyorum. Ben buradayım. Hala buradayım ben.
Gidelim ya, gel boş ver. Gel gel. Aa, tamam, kaç kaç vazgeç.
Biraz şey mi oldu? Habersiz mi oldu sanki Burcu? Bir haber mi verseydin el kol falan?
Abi buraya bir şeyler yapmak şart.
Abi Insta imzalar mısın YLMZ, Samet.
800k şako. Gel gel. Gel benimle.
Şu bir. Ama o işte yok ki hiç skillim, elim kolum bacağım hiçbir şey yok ki.
Hiçbir şeyim yok.
Lee Sin aldı ejderi amına koyayım. Alev ejderi ona gitti. Anasını sikeyim böyle işim ben. Ananın mıymış? Öyle bir haber aldım, ne kadar doğru bilmiyorum. Ay yetişsem var ya. Yetişsem bir Q'lu kişi var. Tüh ya.
Ya Şako arkaya dön. Gerizekalı piç.
Bu eziklerle niye League of Legends oynanmıyor ya?
Abi. Ya adamlar alev ejderi aldı. Allah kahretsin ya. Neyse Zhonya alayım bari.
Sana bir şey diyeyim mi? Biz bu oyunu kazanacağız. Ama gerçekten söylüyorum.
Kazanamayacağız.
Şamcı rezil.
Abi çok garip bir oyun oluyor ya.
260 CS yaptım, lose alıyorum XD.
Woo! Metin abi 10 kişiye daha abonelik hediye etmiş. Metin abi çok teşekkür ederim. Saygılar sevgiler Metin abi. Bugün neler yapıyorsun Metin abi, bugün neler? Tarzı değil mi?
Hayır, böyle bir hayat uzmanı gibi
Aynen ama gold işte ya.
Hayat uzmanı, aynen aynen.
bir tane meslek var ya.
Yaşam koçu. Yaşam koçu.
Aynen <laughs> yaşam koçu gibi konuşuyor ya.
Ama aslında bisik yapmayan tayfa tarzı böyle.
Yapma lütfen, kazanacağız hatırım için.
Tamam işte biz ona şöyle soktum şöyle siktim kartı diyoruz.
Tamam.
Gel benle. Bebek suratlı gel. Ejder amına koyayım, almışlar bunu.
Geldim.
Yalnız Fizz şu an bir tek atar.
Evet, anamızı siker böyle girme geliyor. Gel yavrum.
Ultim var bu arada.
Gel gel.
Şaka yapalım.
Benim de Zhonya'm var, oynat. Gel gel o ejderhaya ananı götten.
Bunlar ne yapıyor?
Aa.
Oynat.
Bir
Çok iyi.
Salak piç.
şey olmaz.
El kol bir şey buraya.
Ananı sikim oynat.
Ananı sikeyim. Abi sana pozisyon çıkartabildim mi?
Ya ananı sikim tek yedim. Ben neyden tek yedim onu anlamadım. Tek yedim ama.
Bu ne ananı sikeyim?
Oo. Abi Katarina yine. Katarina ananı, götünü, çoluğunu, çocuğunu, karını, kızını sikeyim. Ananın amına girsin oradaki bütün farmlar, zavallı yıkık orospu çocuğu seni.
İyi sövdün abi, güzeldi.
Oh rahatladım amına koyayım ya. O orospu çocuğu burada olsa oyunu kazanmıştık biliyor musun? Bitmişti oyun.
Pentakill Yasuo 3 12.
Pentakill Yasuo oynat.
Evet.
Mal orospu evladı.
Neyse diğer maça Skarner TR1'i getiriyoruz yine.
Baba baba mala bak mala bak.
Oğlum çok güzel şaka oynuyorsun be kardeşim. Nasıl yaptın onu?
Ya Şako düzgün oynasan söveceğiz mi? Gerizekalı piç.
Şako server sıkıntılı yazmış reis.
Hep kanser bir şey.
Doğru diyor.
Geldim, doğdum bu arada, doğdum bu arada, doğdum bu arada. Sikiş başlasın. Koş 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 koş.
Bana yardım eden yok ki.
Ya aa sen orada tek mi kaldın yavrum ya?
Ozan yanımdaydın Ozan.
Arkadaki minyonları temizlemeye çalışıyorduk ya. Ozan boş ver Ozan.
Ben şimdi doğdum. Nasıl yanındaydım ya?
Play new game.
Abi koşuyoruz bak.
Şey olmaz.
Oyna oynat. Bu benim.
Keşke Katarina'mız düzgün oynasaydı.
Keşke ya. Sen olmadan bu fight'ı hayatta kazanamayız. Bu dava sensiz olmaz Burcu, ben sana söyleyeyim yavrum. Kafamıza ultiyi çakacak gibime geliyor Malphite'ın.
Bu reis zaten damage yemiyor. Bak ultiye bak benim.
Ha.
<laughs> Damage yemiyor 5000 armor orospu çocuğu.
<laughs> Isırdın amına koyayım. Ananı sikeyim oynat. Ananın... Ulan hareket etseydim ayıp olmasın diye bari amına koyayım. Ananı sikeyim oynat.
Ay
Tamam oyun bitti.
Ay çok kötü ya. Takım çok felaket ya.
çok kötü ya. Şu
Abi felaket bir takım ya.
Shaco'yu reportlayalım direkt dümdüz ya bu arada.
İnanılmaz. Evet evet. Abi çok üzücü ya.
Aptal orospu evladı.
Bu oyunu kazan. Neyse Ozan götü kurtardı, yine iyisin hadi.